Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta biraz daha değişik bir video çekmek istedim. Size kısa bir video olacak. Gördüğünüz gibi bir envanter tutuyorum. O yüzden bazı kitaplarım dışarıda. Bu videonun sonunda size de bu envantere ilişkin bir ekran görüntüsü kaydı ekleyeceğim. Mutlaka onu da kontrol edin. Ee, ben şimdi Şubat'ın on altısı itibariyle neler okuduğumu bir size göstermek istiyorum. Şöyle bunları okudum. Bunu hala okuyorum. Biliyorsunuz Şubat ayı okuma listemi yapmıştım. E, o zaman da e, şu ikisini okumuştum ve e, Seiyobo orada aşağıdaydı okuyordum. Hatta geçen hafta pazar bunu bitiririm demiştim. Pazar değil pazartesi bitirdim. Çok güzel bir kitaptı. Ay sonunda size bununla ilgili detaylı bir video da çekeceğim mutlaka. Bu hafta çok fazla okuyamadım. E, John Williams'ın Stoner'ini okudum. Bitirdim ve çok beğendim. John Williams'ın başka hiçbir kitabını okumadığımı fark ettim. Bu hafta mutlaka tedarik edip onları da okuyacağım. Daha sonra yine beni çok derinden etkileyen bir kitap okudum. Bir At Bara Girmiş, David Grossman'ın, İsrailli bir Yahudi bir yazar. Şu an yaşadığımız süreçte göz önüne alındığında aslında herkes tarafından okunmasını tavsiye edeceğim bir kitap. Bununla ilgili tek başına bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik ben bunları okudum ve yine okuma listemde olan Han Kang'ın Veda Etmiyorum kitabıyla devam ediyorum. Ayrıca bir de Alice Munro'nun Gençlik Arkadaşım kitabında yatmadan önce öykü öykü tek tek okuyorum. Daha önce söylemiştim, öyküyle pek aram yok. Aramı düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi gelelim envantere. Ee, şurada gördükleriniz benim Murakami kitaplarımdan seçkiler. Ben şimdi işte telefonuma bir uygulama indirdim. Bu uygulamayı da sizinle paylaşacağım ekran görüntüsü şekliyle. Bunları tek tek o uygulamaya giriyorum. Çünkü maalesef taşınırken ya da bir yerden bir yere götürürken kitaplarımı kaybettiğimi fark ettim. Artık kimseye kitap ödünç vermiyorum ama daha önce ödünç de verirdim. Onlar da geri gelmiyor maalesef. Benim sadece burada salonumuzda değil, ayrıca bir de kütüphane odamda kitaplarım var. Bir de depoda tuttuğumuz kitaplar var. Gün geçtikçe kitaplarımın sayısı yaptığım alışverişlerle artacağına azalıyor. Ben de artık bir envanter tutmanın daha iyi olacağına karar verdim. Bu envantere ilişkin de size videonun sonunda bilgi veriyor olacağım. Teşekkür ediyorum.